Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Xnera. Bugün bu YouTube kanalını bırakma kararı aldım arkadaşlar. Yani zaten videolarım izlenmiyor hiçbir şekilde. Ne kadar uğraşsam da, ne kadar emek sarf etsem de hiçbir şekilde videolarım izlenmiyor arkadaşlar. Bu yüzden de yani kimse abone olmuyordu. Gördüğünüz gibi 370 abone takılı kaldı arkadaşlar. Yukarıda çıkmıyor hiçbir şekilde. Zaten bayağı denedim abone yükseltmeye vesaire. Hiçbir şekilde izlemedi videolarım. Çok emek harcadım YouTube kanalına fakat yani 2-3 yıldır bu kanalda video üretiyorum. Ama hiç bir düzgün izlenen videom 2-3 tane var. Başka da yok zaten. Arkadaşlar zaten uzun zamandır video atmıyordum. Yani bu kanala abone olan kişiler önceden abone olmuş, unutmuşlardır zaten. Bu kanalın olduğunu bile unutmuşlardır. Yani kanalı burada bırakıyorum arkadaşlar. Eğer devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edersem de yeni bir YouTube kanalı açarım. Oradan devam ederim arkadaşlar. Bu YouTube kanalına artık devam etmem arkadaşlar. Böyle artık dur, böyle dur arkadaşlar YouTube kanalı. Arkadaşlar başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.